Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurban oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte kurbağa denge oyununu oynuyoruz. Bu kurbağa oyununu biz marketten aldık.
Kurban kapat.
Almıştık.
Olur.
Nasıl oynanır diyor.
Görünüyor.
Ben biliyorum aslında. Hmm.
Kuma bakma.
kırk dokuz adet kırk dokuz adet kurbağa var.
Şöyle bir kapı. Kupatas adam.
Bir adet zar zarımız var.
Arkadaşlar bakın hatırlarlar.
Bir adet oyun program var.
Bunlar. Bunlara.
Arkadaşlar ödevinizi hatırladınız mı? Gördün mü ki?
Ben böyle.
Havuza.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Bakın içine.
Hatırlamışlar. Hatırlamışlar. Çek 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 çek. Hadi o zaman başlayalım.
Ne
Böyle.
Kupat mat mat.
Bu büyük aslında, küçük değil. Zarımız nerede? Zar nerede? Zar nerede? Bir zar orada ne işi var? Zarı ver bana.
Zarla oynamıyor.
Zarla oynanıyor Nisa.
Arkadaşlar bakın ben ne yapıyorum.
Görmüyorlar ki seni.
Görüyorlar.
Bu şekilde bir zarımız var. altıya kadar. beş, altı. Hadi hızlı hızlı çekek. Ben açayım. Gel. Gel. Ha, buymuş.
Bak o esirmesen.
İlk ben bir iki. dört. bir, iki, üç, dört. Nisa.
Böyle yaptım.
Nazik bir kız ol ama.
No no no.
Güzel kız ol.
Ben de taşıma atayım. Ben de taşımam yazıtayım.
Ve bir, iki, üç, dört, beş, beş tane <laughs> koymuşum buradan. Atsana. He, böyle böyle yap. Bir dakika. Bir.
Yirmi. Çıktı.
Ne kadar pis pis. Pis. He, bir çıktı. Hadi ilk sen başla. Gel şuraya. Gel. Şuraya gel. Al şunu. Yap. Ha, direkt on. Ha, ha. Bazenleri oynarken de şey yapıyordu. Hep oraya koyuyor. Ben koysaydım çıldırıyor. Gidiyor. Oynamıyorum. Oynamıyorum.
<laughs>
Zar nerede?
Ne?
Zar nerede dedim. İki. Sen de.
Sıra ben zarımı atayım.
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın bu çıktı. Bakın görünüyor mu? <laughs>
Kurbağa kurbağa kurbağa. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yaparım, yaparım nerede? Kuvak vak vak. Kuvak vak vak kuvak. Kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak. Kuvak vak vak kuvak. Hadi altı tane yap, bekliyorum. Ben şey yaparım. Duymadınız arkadaşlar. Hiçbir şey duyulmadı. Peace. Peace. Ne yapayım?
Devireceksin.
Bozdum.
Sen bozdun.
Yandı.
Sen bozdun. Beşek bu.
Ama Nisa, Nisa yeni bir video yeni başlamış. Çekmiyorum.
Ben anneye söyleyeceğim.
Söyle.
Anne! Anne! Masal yapmıyor.